Evet arkadaşlar, Kapuzbaşı Şelalesi'nin ilkini gezdik. Şu an ikinci ve üçüncünün yanına gidiyoruz. Burada birkaç tane daha küçük şelaleler var ama biz büyük olanları geziyoruz şu an. Gel Muhammed, bu tarafa gel. Takip et beni. Görmüş olduğunuz gibi şurayı kapatmışlar. Çünkü şurada bir çökük olmuş. Orası kaymış aşağı doğru. Kaydığı için buradan öte geçemiyoruz. Yoksa şu şelalenin altına kadar gidecektik. Altına kadar gidip resim çekilmek maksadıyla. Diğer şelaleler de orada arkadaşlar. Buradan öte geçiş yok. Burayı tadilat yapılana kadar buradan ötede geçebileceğimizi zannetmiyorum. Görüşmek üzere.